Selam, ben Montajcı Yunus. Burada Groza, burada AVM, burada ise bomba kullanıyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yunus. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şöyle one man squad bir şekilde piramitlere doğru iniş yaptık. Ben bunlara piramit diyorum, tabi siz bunu alıştınız artık. Şöyle bir silah abi. Abi Allah aşkına. Şurada gördüm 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 gördüm. Mermi. Onu kim çaldıysa var ya, onun ağzına levye fırlatacağım. Oha, leşler geliyor, tamam. Güzel maç gidiyor şu an arkadaşlar. Şöyle biraz dışarısından ne kadar temiz olabildiğini inandım biraz. Çatıda adam var mı? Var. Bunu aldık ama o yüksek ihtimal çalınır. Adam birilerini pompalıyor. O adam buraya bir yere atladıydı. Direkt bitirmek zorundaydım onu. Bunu bitiremedim. Bunu atamadım. Neler oldu orada? Kaç kişiyi bombaya tutturdum? Kaç kişiyi bombaya tutturdum? 3 kişiyi bombaya da oturtturmam be. Arkadaşlar bu şeyin hatırına bir like'ınız yok mu be? Yok mu abi? Atmayan kaldı mı Allah aşkına? Kaldı mı? Kaldı mı? Gerçekten var. Bombacı Mülayim devam ediyor bomba kiline.
Ben bombacı mülayimim lan. Oğlum sen hayırdır? Burada bombacı mülayim var, mülayim. Arkadaşlar yani gerçekten like atmayan var mı? Ne çatıştık be abi ya. Arkadaşlar AVM'yi aldım ama dışarıda pusan birisi var. Bundan %99 eminim. Yani dışarıdayken sesi geldi birkaç kere vururken. O yüzden birazcık şey yapacağım. Dikkatli ve tedbirli duracağım. AVM 8x susturucum falan var. Bunu değerlendirmeliyim. 12 leşimiz var. Bomba gibi bir leş sayısı. Yanıma bir araç geldi. Dedi selamun aleyküm dedi abi. Niye ateş ediyorsun dedi. Gördüm. Ben AVM kullanacağım ya biraz. Ben de aleyküm selam diyorum arkadaşımıza. Orada güzel bir hata yaptık. Hatayı inşallah arkadaş bizden almaz yani. Arkadaşı göremiyorum ben. Of güzeldi. Yani arkadaşlar elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Ne lootuma bakıyorsun lan? İnşallah kafamıza tek yemeyiz. Batu'ya buradan selam. O bir daha bana göstermez. Aslında birazcık kolsuz diyerek gösterebilir. Aynen de öyle oldu. Bunun leşini hemen geri aldım. Bir ağrı kesici basayım yoksa ya da basmayayım ya. Aha araba geçiyor. Hayır yani yenilemek istiyorum.
Aha. Hemen onu bayılttık. Birazcık AVM çatışması özledim. Yani vuramayacağız yüksek ihtimal onu ama neyse. Aha vurduk. Son mermi, bunu tutturamazsam yandık. Tutturamadık. Bunlar bana raşlar. Şu adam mı? Sen bizim yaramaza bak bak bak. Çok pis gıcık oldum sana bak şu an. Neredesin? Ben seni direkt bitiririm ki, bana ne, umurumda bile olmaz. AVM lazım oluyor arkadaşlar. Şundan hiçbir şey çıkmayacak, bakayım. Aha! Sen ciddi olamazsın. Şu drop'tan kaskımı tazeleyeceğim. Yoksa bu kaskla işimiz biraz zor diyeceğim. Ölme ölme. Onun nerede olduğunu görebilirsem. Mermim benim bol, haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani, şimdiden söyleyeyim. Acımayacağım abi size. Siz bana pusu atmak mıymış? Ben bombacı mülayimim. Bu arabayı patlatacağım yoksa. Kardeşim bana pusu attın. Pusu atmasaydın yemin billah seni bitirmezdim. Lan nasıl gitmez o? Ama ben ikinciyi ıskalamam, bunu öğren. Bana mı denedi o? Aynen öyle. Çok kötü bir deneyiş, heyecandan o da. Lan bu güzel bir deneyişti ama gitmedi. Ama ikincisini ben ıskalamam kardeş. Güzel 20 leşimiz oldu.
21 leş. 2800 hasar. Bak ünvana bak, ünvana bak. Kelle avcısı yazıyor bak. Kelle avcısı, kelle. İstatiklerden AVM %72 kafa. AKM oynamışız %5 kafa. Groza çok oynadık. M4 oynadık. Tabanca bile oynadık abi, tabanca. UMP. Tabanca ile UMP arabayı patlatmak için. Hayatımda oynadığım en iyi maçlardan biriydi. Siz de beni izlediğiniz için aşırı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayan varsa çok ayıp ediyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.